Şimdi tabii insanoğlu bu varlık sahasına çıktığı andan itibaren Allah'la hep irtibatı var. Bu irtibat da din üzerinden oluyor. Din aslında insan aklına, fıtratına, yaratılışına son derece uygun, yaşanılabilir bir sistemken insanoğlu bir şekilde onu hakikaten tanınmaz hale, yaşanılmaz hale getiriyor. Ve hemen her dönemde bir şekilde dinin hep istismar edildiğiyle karşılaşıyoruz. Tabii burada dinin bir kabahati yok. O dini istismar eden insanların problemi var. Bunu hatırlatmakta fayda var. Bu istismarlardan bir tanesi de nedir?
Evet.
İşte bu özellikle son yıllarda popüler olan bu tılsımlı kitaplar. Ama ona geçmeden önce sizin de az önce ifade ettiğiniz gibi bu tılsımlı gömlek meselesinden biraz bahsedelim. Bu aslında tarihte karşımıza çıkan bir hadise. Genellikle işte kötülüklerden korunmak için, işte nazara karşı veya bir takım hastalıklardan korunmak için veya işte mesela Osmanlı padişahlarının bir kısmında bunları giydiğini görüyoruz. İşte özel günlerde, törenlerde veya ava çıkarken, savaşa çıkarken mesela kıyafetlerin içine giydikleri süeter tarzı, böyle astar tarzı bir takım şeylerin üzerine bir takım surelerin ve ayetlerin yazılmasıyla oluşturulan gömlekler.
Evet.
Tabii aslında onun bir farklı versiyonu olarak da bu işte muskayı görüyoruz. Yani insanların içine bir takım dualar yazıp boyunlarına astıkları veya vücutlarının herhangi bir yerinde taşıdıkları muskalar.
Evet.
Bunların o insanları o kötülüklerden, o işte zararlı diyelim bir takım hayvanlardan veya savaşta işte okun, mızrağın vesairenin, kılıcın gelmesinden koruyacağına inanılmış. Bu tabii sadece aslında bizim kültürümüzde olan bir şey değil. Mesela birçok uzak doğu inancı içerisinde baktığımız zaman mesela Budizm'de de, Hinduizm'de de veya benzeri bir takım uzak doğu inançlarında veya şamanizmde de, eski şamanizm inancında da benzer örneklerini görebiliyoruz. Yani sadece bizim kültürümüze ait bir şey değil. Ama bunun hiçbir şekilde Kur'an'ı bir temeli olmadığını, dini bir inanç veya konu olarak değerlendirilemeyeceğini ifade etmek durumundayız. Aslında bir anlamda bu, hani ilaçlardaki bu plasebo etkisi dediğimiz şey var ya, siz gerçekten o ilacı içtiğinizi zannediyorsunuz ve iyi hissediyorsunuz kendinizi. Ha evet, ben üzerimde şu anda beni koruduğuma inandığım bir şey taşıyorum falan. Psikolojik olarak kendinizi daha iyi hissetmenizle ilgili bir şey. Zaten mesela özellikle mutluluk, ruhsal huzur için de bunların giyildiğini ve kullanıldığını görüyoruz. Mesela psikolojik bir takım rahatsızlıkları olan insanlara da üzerlerinde bir takım surelerin ve ayetlerin yer aldığı bu astarları veya gömlekleri giydiriyorlar. Şimdi bakın Kur'an-ı Kerim'de Haşr suresinin mesela 23. ayetinde deniyor ki o, yani Allah kendisinden başka ilah olmayandır.
Evet.
Hükümdardır, kutsallığın kaynağıdır, esenliğin kaynağıdır, güven verendir, gözetip koruyandır. Güçlüdür, istediğini yapabilendir, büyüklüğünü gösterendir. Allah onların ortak koştuklarından yücedir. Şimdi bakın Kur'an ne diyor?
Allah'tır gözeten ve koruyan. Mesela yine aslında bu ayette geçen Rabbimizin isimlerinden mesela işte Melik dediğimiz zaman mülkün ve hükümranlığın sahibi olduğunu görüyoruz. Kuddüs dediğimiz zaman kutsal kutsallığın kaynağı mübarek olduğunu görüyoruz. Esselam dediğimiz zaman esenliğin kaynağı. El-Mü'min dediğimiz zaman güven veren, güvende kılan. El-Müheymin işte görüp gözeten ve koruyan. Aziz, güçlü, cabbar yani azamet, otorite sahibi. Tüm bu isimlerin mesela bu ayette anıldığını görüyoruz. Yine mesela Rabbimizin Hafiz isminin de koruyan, her şeyi koruyup gözeten, gözetleyici, korumada eşsiz ve benzersiz olan olduğunu görüyoruz.
Evet.
Mesela Sebe suresinin 21. ayetinde deniyor ki, senin Rabbin her şey üzerinde gözetici, koruyucudur. Çok açık. Şimdi bu ne demek? Yalnız Allah yarattıklarını koruyabilir. Yani Allah'la kul arasına hiçbir nesnenin, hiçbir kişinin, hiçbir aracının girmemesi gerekir İslam'da. Eğer ki siz işte kullandığınız o nazar boncuğunun, taktığınız muskanın veya içinize giydiğiniz o astarın veya üzerinize giydiğiniz o gömleğin sizi koruyacağınıza inanıyorsanız bunun İslam'la örtüştürülmesi, bağdaştırılması mümkün olmadığını bilmeniz gerekir.
Şirk koşmuş sayılıyor muyuz? Onlara inanıyoruz.
Yani o kasıtla yapmaz kimse bunu. Yani giyen bir insan bunu üzerinde işte Allah'ın ayetleri var kastıyla giyer. Şirk koşmak amacıyla bunu birisinin yapacağını ben zannetmem ama yani en azından bunu o İslam, o tevhid inancına, yalnız Allah'a kulluk edilmesi, yalnız Allah'a güvenilip dayanılması, yalnız Allah'ın kulunu gözetip koruyabileceği o kabulüne ve inancına aykırı olduğunu söylemek durumundayız. Şimdi bu şeylere gelince, tılsımlı kitaplar hikayesine gelince bunun da çok ciddi bir sektöre dönüştüğünü görebiliyoruz. Aslında yine benzer şekilde insanların az önce Caner Hocam'ın söylediği gibi dini ve manevi duyguların istismar edildiği bir alan. Şimdi bakın bir insan bir kitap yazabilir. Hatta bu kitabın işte bu tılsımlı olduğunu da iddia edebilir. Ben böyle olduğuna inanıyorum. Siz de benim gibi inanıyorsanız buyurun alın kitabı okuyun ve bundan faydalanın diyebilir. Yani onu eleştirirsiniz, katılırsınız, katılmazsınız ayrı bir şey. Ama neden dini alet ediyorsunuz? Yani niye din sosu katıyorsunuz bunun içine? Niye ayet katıyorsunuz? Niye dua katıyorsunuz? Niye Allah, niye peygamberimizi dahil ediyorsunuz buna? Yani yapın istediğiniz gibi kendi düşüncenizi, kabulünüzü, inancınızı, tecrübenizi paylaşın insanlarla. İnsanlar da bunu itibar göstersin veya göstermesin. Ama niye katıyorlar? Çünkü bunun bir karşılığı var. Yani biz Müslümanların yaşadığı bir toplumdayız. Ağırlıklı olarak inanan insanların olduğu bir toplumdayız. Tabii din, diyanet deyince birçok insan bu konuda güven duyduğu için, itibar ettiği için bu hassasiyetin istismar edildiğini görebiliyoruz. Bakın mesela öyle enteresan şeyler var ki bu kitaplar içerisinde. Bazı şeylerden not aldım, müsaadenizle onları paylaşayım.
Lütfen.
Mesela hamile kalmak için yapılacaktır.
Yani biyolojik olarak, tıbbi olarak bir kadının hamile kalmak için yapması gereken şeyler bellidir. İnsanlık tarihi boyunca böyle gelip gitmiştir. Bununla ilgili mesela bir takım iddialar. Dilediğin şeyin gerçekleşmesi için yapılacaklar. Paran yoksa bir anda para sahibi olmak için yapılacaklar.
Ne yapılacakmış hocam bari bir?
Bir de mesela böyle
Değil mi? Formülünü vermekte fayda var.
bazı şeyler paylaşıyorlar.
Belki merak eden izleyicilerimiz vardır.
Mesela kitabı okuyan izleyicilerden, okuyuculardan şeyler paylaşıyorlar. Mesela bir tanesi çok ilgimi çekti. Diyor ki mesela işte ben diyor hiç cebimde para yoktu diyor. Aldım diyor, bunu uyguladım. Yolda yürüyorum bir anda diyor. Baktım cebimde 1000 lira olmuş diyor bir anda falan. Yani <laughs> şimdi o kadar komik hakikaten böyle karikatürize edilecek şeyler ki.
Hocam bu evrene mesaj gönderenler var biliyorsunuz.
Evrene mesaj gönderenler var, oradan cevap bekleyenler var.
Böyle
Yani evren dediğimiz şey aslında kaba madde yığını bir şey.
onlarla bağdaşan şeyler aslında sadece,
Size cevap verebilecek bir yapısı yok evrenin.
evet.
Ancak Allah'a yapılan duanın bir karşılığı olur.
Şimdi onları ikiye ayırmakta fayda var da bu bölmemek için şey yapmıyorum.
Allah insanlara şey. Şunu bir bitirin, ben hemen sonra Caner Hocama paslayalım şeyi. Şimdi bakın mesela diyor ki küs olduğu birinin seni araması için uygulanacak şeyler. Biri size küs mesela, onu arattırmak istiyorsunuz. Ne yapmanız gerektiğiyle ilgili formüller. Yine mesela telepatik bağ kurarak sana mesaj atması istediğin kişiye hemen mesaj attırmak için yapılacaklar.
Yok mu hocam öyle bir formül?
Yani telepatik bağ kuruyorsunuz. Hatta WhatsApp ritüeli diye bir şey var mesela. Yani düşünün mesela bunu bile üretmişler. İşte şu duayı okursan o kişi mesela seni düşünmeden edemez türünden şeyler. İş görüşmesinin olumlu geçmesini istiyorsan elbiseni okuyacaksın. İşte dua. Bu tür iddiaların gerçekten akıl mantık dışı olduğu ve istismara açık olduğunu görüyoruz. Tabii üstelik bu tip kitapların yazarları her kitabın mesela kendine özel tılsım olduğunu iddia ediyorlar. Yani mesela bir kitabı alalım bütün aile o tılsımdan yararlanın diyemiyorsunuz. İşte 4 kişilik bir aileyseniz 4 ayrı kitap almanız gerekiyor.
Öyle mi?
Tabii ve evet bu böyle.
Bir dakika, onu ben bilmiyordum. Şimdi o kitabı her birey kendine özel edinmeli.
Evet tabii ki herkese özel tılsım var kitabın. Yani herkes özel tılsım var.
Hocam
Alıyorsunuz ve şöyle enteresan bir iddia var.
Hocam marketing bölümlerinde hocam bir doktora, valla marketing bölümlerinde millet master doktora konusu bulmaya sıkıntı yaşıyorsa şu bir master doktora konusu olur ya pazarlamada.
Birden fazla kişi yararlanamıyor.
Kitabı pazarlamada yani bir tılsım üzerinden herkes ancak bir tane alabiliyor, ortak okumayı.
Yani şöyle bir iddia var mesela, <laughs> kitabı elinize almanız gerekiyor ve o kitabın sadece size ait olması gerekiyor. Ancak o şekilde enerji transferini sağlayabiliyorsunuz kitapla. Tılsımdan o şekilde faydalanıyorsunuz ama tabii aslında her bir kitap aldığınız zaman sağladığınız enerji transferiyle birlikte kitabın yazarının hesabına para transferi olduğunu da göz ardı etmemeniz gerekiyor.
öyle mi?
Yani böyle enteresan bir...
Hocam bu bitmez, bu bitmeyecektir de diye
Evet.
Ama bu
tahmin ediyorum.
Ama tabii.
programlarda biz de buna yani şimdi biz satış rakamlarına baktığımızda bu tarz şeyler çok sattığı için Bu programlarda da halkı uyarmak bizim vazifemiz.
Tabii, tabii. Evet, buradan da uyarmış olduk zaten bence yeterince.
Yani az önce söylediğim gibi bakın gerçekten samimi söylüyorum. Yani burada dini alet etmesin insanlar. Ya bu benim tecrübem, ben yaptım, çok iyi geldi. Mesela siz de yapın, siz de faydalanacaksınız desin. Bunda bir problem yok. Kendi görüşüdür, kendi düşüncesidir, kendi uygulamasıdır. İsteyen inanır, isteyen inanmaz. Ama burada dini alet ettiğiniz zaman, içine dediğim gibi yani oraya ayetlerden, bir takım dualardan, işte Allah'ın isimlerinden bir şeyler katıp bunları böyle bir büyülü bir şeye dönüştürdüğünüz zaman, şunu şu kadar okursanız şu olur, bu kadar okursanız bu olur şeklinde bir iddiada bulunduğunuz zaman, yani bakın Kur'an'da gerçekten çok açık bir şekilde Allah adına yalan uyduranlar ve Allah'ın dinini alışveriş aracı kılanlar ve hakikaten o dini bu anlamda tanınmaz hale getirenlerle ilgili çok çarpıcı ifadeler var. Ve mesela Allah adına bir takım yalan uyduranların o elde ettikleri kazançlarla, Allah'ın ayetlerini satarak elde ettikleri kazançlarla karınlarına ateş doldurduklarına dair çok çarpıcı vurgular var. En azından biz buradan bunu söyleyelim, uyaralım ama tabii insanların da dikkatli olması lazım. Keşke gerçekten herkes Kur'an'ı anlayarak okuyabilse, dinini gerçekten bizzat kendisi öğrenebilse, Allah'la doğrudan bağ kurabilse, aradaki bütün aracıları devre dışı bırakabilse bu tip istismarlara kapalı olurlar. En azından bu tip bir şeyle karşılaştıkları zaman bunun İslam'la örtüşmeyen inanç ve iddialar olduğunu bilebilirler. Ama maalesef biz de toplum olarak kendimizi salmışız, koyuvermişiz, bırakmışız. Kim nereye çekerse, kim ne söylerse o kulaktan dolma bilgilerle savrulup duruyoruz. Yani asıl problem bence biraz da bizde kaynaklanıyor.